Sezai Karakoç. Sezai Karakoç'u şarkıcı Halil Sezai'den hatırlayabileceğimiz gibi kara bir koçtan da hatırlamak mümkün. Halil Sezai, Karakoç'u ile birlikte Taha'nın kitabını okumak için bir yer arar. Taha'nın kitabı ve mağaranın birinde ışık görür. Mağara ve ışık. Mağaraya vardığında ışığın ateş dansı yapan Leyla ile Mecnun'dan geldiğini fark eder. Ateş dansı, Leyla ile Mecnun. Onları aldırmayan Halil Sezai ile koçu bir kenarda dinlenir. Fakat mağaradan çıkan kara bir yılan kara koçu şah damarından sokar. Kara yılan, şah damar. Mağaranın duvarındaki canlı Monarosa tablası yılanın geldiğini uyarmak ister. Ama Halil Sezai bunu fark etmez. Monarosa, koçun dirilmesi için isyan eder. Şarkısında olduğu gibi isyan, diriliş. Fakat koç artık dirilemez. Sezai Karakoç'un eserleri: Taha'nın Kitabı, Mağara ve Işık, Ateş Dansı, Leyla ile Mecnun, Kara Yılan, Şah Damar, Monarosa, Diriliş. Sevgili öğrenciler, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz paylaşım yapmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca Türkiye'nin her yerinden bana ulaşabilirsiniz. Online üzerinden ders yapabiliriz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.